Değerli kardeşlerim, bugün de önemli bir konu olan adalet üzerinde durmak istiyoruz. Adalet, her işte hakkı gözetme, orta yolu tutma, haklıya hakkını verme, haksızlıktan sakınma gibi manalar gelmektedir. Yine adalet, zulmün zıttı ve kanun önünde eşitliktir. Hulefai Raşidin'in ikincisi, Adil Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh, El adlu esasül mülk, adalet mülkün temelidir buyurmuştur. Allahu Teala ayet-i kerimelerde buyurdu ki mealen, muhakkak ki Allah adaleti, ihsanı, iyilik yapmayı ve akrabaya muhtaç oldukları şeyleri vermeyi emreder. Nahl suresi doksan. Hutbelerde Estağfirullah, innallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un diye hatipler okuyorlar ya efendim. İşte o ayet-i kerimenin baş tarafını mealini arz ettik. Maide suresinin sekizinci ayet-i kerimesinde de ey iman edenler, bir millete olan öfkeniz sizi adaletten alıkoymasın, adil olunuz buyurulmuştur. Peygamber Efendimiz de buyurmuştur ki, hak ve adalet üzere bir gün hakimlik yapmayı bir sene devamlı gaza etmekten daha çok severim. Taberani'de geçiyor. Bir saat adalet ile idarecilik yapmak, altmış sene nafile ibadet yapmaktan daha iyidir. Bu hadis-i şerifte Berika'da yazılı. Adalet <clears throat> üç kısım. Birincisi Allah-u Teala'ya kulluk etmek. Bunda sahibinin hakkını gözetmek vardır. Her insanın Yaradanına karşı borçlu olduğu bu kulluk vazifesini yerine getirmesi vaciptir, farzdır. İkincisi insanların hakkını gözetmek. Üçüncüsü vefat eden geçmişlerin hakkını gözetmek. Yani onların borçlarını ödemek ve vasiyetlerini yerine getirmek. Kınalızade Ali Efendi bu taksimi yapıyor. Bir de <clears throat> adaleti içtimaiye terimi vardır ki sosyal adalet. Herkesin çalışması, bilgi ve kabiliyeti gördüğü iş, iş nispetinde ve derecesinde hakkını alması, hiç kimsenin ezilip sömürülmemesi manasında kullanılmaktadır. Efendim, Eshab-ı Kiram'dan Ukbe bin Amir radıyallahu anh şöyle bildirmiştir. Bir gün Resulullah Efendimiz'in huzuru şeriflerindeyken iki kişi gelip aralarındaki bir ihtilafı, anlaşmazlığı anlattılar. Resulullah Efendimiz'e anlatıyorlar. Peygamberimiz bana hitaben ya Ukbe, kalk ve bu iki kişi arasındaki ihtilaf hakkında hükmet, sen hüküm ver buyurdular.
Ben de ya Resulallah bu hususta salahiyet ve ehliyet sizlerdedir diye arz ettim. O zaman Resulullah Efendimiz, ya Ukbe, eğer onların arasında içtihat ile hükmedip hükmünde isabet edersen on sevap. Cehdine, çalışmana rağmen hata edersen bir sevap mükafata kavuşursun buyurdular. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh Basra valisi ve kadısı olan Ebu Musa el-Eş'ariye radıyallahu anh gönderdiği İslam muhakeme usulünde tarif eden bir mektubu var. Mektup şöyle. Mektup uzun, bazı yerlerini atlayacağız. Kaza, davaları halletmek, değiştirmesi ve bozulması caiz olmayan bir farizadır ve uyulması icap eden bir sünnettir. Bir hadise hakkında sana başvurulunca iki tarafın sözlerini güzelce dinle, anla, bir hak ikrar ve itiraf edilince hükme bağla. Verdiğin hükmü yerine getir. Çünkü infaz edilmeyecek olan hakkın sadece söylenmesi fayda vermez. Meclisinde adalet huzurunda insanları eşit tut. Ta ki mevki sahipleri senden tarafgirlik ümidine düşmesinler. Zayıf olanlar da adaletinden meyus, kalben kırık olmasınlar. Beyine, delil ve şahit getirme davacıya, yemin etmek de davayı inkar edene aittir. El beyinetu alel müdde'i vel yeminu ala men enkera hükmü mecellede de geçer. Yani davacı şahit bulamazsa isteği üzere davalıya yemin tevcih edilir. Ama iddia edenin delil getirmesi istenir. Müslümanların arasında sulh yapılması caizdir. Ancak haramı helal, helalı haram kılacak bir sulh caiz değildir. Dünkü gün vermiş olduğun bir hüküm, nefsine müracaatla haklılığa, doğruluğa yol bulduğun takdirde seni hakka dönmekten men etmesin. Yani içtihadın değişerek evvelce vermiş olduğun bir hükümde isabetsizliğine kani olursan, o hükmün benzeri bir hadise hakkında yeni içtihadına göre hüküm vermene mani olmasın. Çünkü hak kadimdir. Hakka dönmek batılda sebat etmekten hayırlıdır. Hükümlerini Kur'an'da ve sünnette bulamadığın meseleler hakkında kalbini çalıştırıp güzelce imali fikir et, düşün. Sonra bu gibi şeylerin benzerini bul. Bunları birbiriyle kıyas et. Bunlardan Hak Teâlâ'ya daha sevimli, daha yakın ve Hakka doğruya daha benzer olanı seç. Davacıya beyinesini, delilini ikame edecek kadar bir mühlet ver. Bu müddet böyle bir mühlet verilmesi, bu müddet içinde beyinesini ızhar ederse hakkını alır. Edemezse aleyhine hüküm verilmesi icap eder. Böyle bir mühlet verilmesi mazeret hususunda pek beli ve şüphenin izalesi için de pek açık bir esastır. <clears throat> Mektup.
Devam ediyor ve sonunda da şunlar yazılı. Muhakeme esnasında, bu İslam muhakeme usulünü de özetleyen mühim bir mektup efendim. Muhakeme esnasında insanlara kızmaktan, sabırsızlıktan, kalp ızdırabından ve müteezzi olmaktan, üzülmekten hazer et, kaçın. Yani muhakemeyi sabır ile, teenniyle yürüt. Çünkü Allahu Teala kaza işlerinde doğrulukla hükmedenleri mükafatlandırır, amellerini güzel yapar. Her kim niyetini kendisiyle Allahu Teala arasında halis kılarsa, Hak Teala onun kendisiyle insanlar arasında işlerine kifayet eder. Yani onu korur, vereceği hükümden dolayı bir tehlikeye maruz kalmaz. Herhangi bir kimse, mesela hakim, hilafını Allah-u Teala'nın bildiği bir sıfatla, yani kendisinde gerçekten bulunmayan bir faziletle insanlara karşı süslenecek olursa, Allah-u Teala onu insanlar arasında rüsva eder. Çünkü Allah-u Teala ibadetlerden ancak halisane olanları kabul eder, diğerlerini etmez. Hak Teala'nın dünyada vereceği rızık ve rahmetinden, hazinelerinden ihsan buyuracağı mükafat hakkında ne düşünüyorsun? Yani bunun derecesi sonsuzdur. Ona göre hareket et, hükmünde haktan ayrılma, mükafatını Cenab-ı Hak'tan bekle. Adaleti, takvası ve hizmetleriyle meşhur olan Ömer-i Sani, Halife-i Hamis. Halbuki Hulefai Raşid'den sonra kendisine kadar arada başka halifeler var. Buna rağmen adaletinden dolayı Hulefai Raşid'ine benzetilmiştir. Halife-i Hamis, beşinci halife denilmiş gibi sıfatlarla anılan Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh halife olunca her haliyle güzel ahlak numunesi olan müfessir, muhaddis, mütekellim, fakih ve mutasavvıf Hasan-ı Basri'ye mektup yazıp adil devlet reisinin nasıl olması gerektiğini yazmasını istedi. Bu arzu üzerine Hasan-ı Basri şu mektubu yazdı. Ey müminlerin emiri! Bilmiş ol ki Allah-u Teala devlet reisi, adil devlet reisini zalimlere, haksızlıklara mani olucu, zayıflara yardımcı, darda kalanlara destek olarak yaratmıştır. Adil devlet reisi kendi malını nasıl korur ve evladını nasıl şefkatli davranırsa tebaasına da öyle davranır. O bedendeki kalp gibidir. Uzuvlar onun iyi olmasıyla iyi olur. Bozulmasıyla da bozulur. Burada tabi devlet başkanlarına, bakanlara, valilere, kaymakamlara, diğer idarecilere mesajlar var efendim.
Adil devlet reisi Allahu Teala'nın emirlerine uyar, ona itaat eder. Emrindeki tebaasını da Allahu Teala'ya itaat etmeye sevk eder. Ey müminlerin emiri, saltanatta sahibinin himayesine verdiği malı ve aileyi darmadağın eden köle gibi olma. Allahu Teala kötülüklerden sakınılması için cezalar emretti. Bunu uygulayacak olanın, yani reisin suç işlemesi yakışır mı? <clears throat> Ey müminlerin emiri, ölümü, ölüm anında yakınlarının sana yapacakları yardımın azlığını ve ölümden sonrasını düşün. Ölüme ve ondan sonrasına hazırlık yap. İyi bil ki şimdiki makamından başka bir makamın daha vardır. Orada uzun müddet kalacaksın. Dostların seni yalnız bırakacaklar. Tek başına kabir içinde olacaksın. Kişinin kardeşinden, anasından, babasından, hanımından ve çocuklarından kaçacağı günde sana yardımcı ve dost olacak şeyi hazırla. Kabirdekilerin diriltileceği, gizli olan şeylerin ortaya çıkarılacağı zamanı hatırla. Artık o zaman bütün sırlar açılmış olacaktır. Büyük küçük ne varsa hepsi amel defterine yazılmıştır. Ey müminlerin emiri, şu anda sen bir mühlet içindesin. Ecel gelip çatmadan ve fırsat eldeyken Allah-u Teala'nın kulları hakkında adaletle hüküm ver, cahillerin hükmüyle hüküm verme. Onlar hakkında zalimlerin tuttuğu yolu tutma. Böyle yaparsan hem kendi günahını hem de başka günahları yüklenirsin. Senin felaketine sebep olan şeylerden istifade eden insanlar seni gaflete düşürmesin. Kendileri dünya menfaatlerine kavuşma için seni ahirette kavuşacağın nimetlerden uzaklaştırırlar. Bugünkü gücüne, kuvvetine bakma. Ahirette halinin ne olacağını düşün. Ona göre iş yap. Bir ağ gibi seni saran ölüm her an yaklaşmaktadır. Hesap vereceksin. Ey müminlerin emiri! Sana şefkat edip elimden gelen nasihati yaptım. Yazdığım bu mektubu dostunu tedavi eden tabibin ilacı gibi kabul etti. O dostunu şifaya kavuşturma için acı ilaç içirir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Ey müminlerin emiri! <clears throat> Büyük Sultan Gazneli Mahmud'un bir hanımla konuşması var efendim. Irak'ı aldığı zaman kervan ile birlikte yolculuk eden bir hanımın eşyası Kirman bölgesi hırsızları tarafından çalındı. Hanım Sultan Mahmud'un huzuruna çıktı ve hırsızlar benim eşyamı çaldılar. Eşyamı onlardan geri al ve öde dedi. Sultan bu hırsızlar nereden geldiklerini biliyor musun diye sorunca kadın Kirmen vilayetinden gelmişlerdi cevabını verdi. Sultan o vilayet Kirman vilayeti uzaktır ve benim mülkümün dışındadır. Ben onlara bir şey yapamam dediğinde kadın O halde tebaanı koruyamadığına göre niçin cihan kethüdalığı yaparsın? Ne biçim çobansın ki koyunları kurttan koruyamıyorsun? Şimdi ha benim zayıflığım, ha senin kabiliyetsizliğin dedi. Bu sözler karşısında sultanın gözlerinden yaşlar aktı ve ey kadın, doğru söyledin. Eşyanın bedelini vereyim. Hırsızlar, hırsızların işi içinde elimden geldiği kadar tedbir alayım dedi. <clears throat> Efendim, son bir misal vereceğiz. Ama bu hepimizi titreten bir örnek. Bakın, Horasan valisi Abdullah bin Tahir isimli bir zat var. Çok adil birisi. Mazlumları nasıl koruduğu hususunda kaynak eserlerde şu menkıbe anlatılıyor. Bir zaman zaptiyeler birkaç hırsız yakalamış, Vali Abdullah bin Tahir'e bildirmişlerdi. Hırsızlardan biri kaçtı. Diğer taraftan Hirat'ta bir demirci Nişapur'a gitmiş. İşini bitirmiş, memleketine dönerken gece vakti zaptiyeler kaçan hırsız zannedip onu yakaladılar. Hırsızlarla beraber valinin huzuruna çıkardılar. Vali hepsini bahsedin diye, şey, hepsini hapsedin diye emir verdi. Demirci hapishanede abdest alıp namaz kıldı. Ellerini uzatıp, Ya Rabbi, günahım olmadığını yalnız sen bilirsin ve beni buradan ancak sen kurtarırsın. Ya Rabbi, beni kurtar diye canı gönülden dua etti. Vali o gece rüyada dört kuvvetli kimsenin gelerek tahtını tersine çevirdiklerini gördü ve uyandı. Hemen abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Tekrar uyudu. Tekrar aynı rüyayı gördü. Uyanınca bir mazlumun ahını aldığını anladı. Şair ne demiş hemen? Binlerce top ve tüfek yapamaz asla gözyaşının seher vakti yaptığını, düşman kaçıran süngüleri çok defa toz gibi yapar bir müminin duası diye düşünüp, Ya Rabbi, büyük yalnız sensin. Sen öyle bir büyüksün ki büyükler ve küçükler sıkışınca ancak sana yalvarırlar. Sana yalvaran ancak muradına kavuşur dedi. Hemen o gece hapishane müdürünü çağırıp hapishanede bir mazlumun olup olmadığını sordu. Bugün de bunlar mevzu bahis efendim. Hapishanelerde mazlumlar var mı yok mu? Bunları iyi hesap etmek lazım.
Müdür bunu bilemem. Yalnız biri namaz kılıp çok dua ediyor, gözyaşları döküyor deyince onu getirtti. Halini sorup durumu anladı. Kendisinden özür diledi. Hakkını helal et ve bin gümüş hediyemi de kabul et ve herhangi bir arzun olunca da bana gel diye rica etti. Demirci, hakkımı helal ettim ve hediyeni de kabul ettim. Fakat üçüncü ricanı yerine getiremem. İşimi, dileğimi senden istemeye gelemem dedi. Vali, niçin deyince demirci dedi ki, kalbi açık bir kimse olduğu anlaşılıyor efendim. Çünkü benim gibi bir fakir için senin gibi bir valinin tahtını birkaç defa tersine çeviren sahibimi bırakıp da dileklerimi başkasına götürmem kulluğa yakışmaz. Namazlardan sonra ettiğim dualarla beni nice sıkıntılardan kurtardı ve muradıma kavuşturdu. Nasıl olur da başkasına sığınırım? Rabbim nihayeti olmayan rahmet hazinesinin kapısını açmış, sonsuz ihsan sofrasını herkese yaymış iken başkasına nasıl giderim? Kim istedi de vermedi? İstemesini bilmezsen tabii ki alamazsın. Huzuruna edeple çıkmazsan rahmetine kavuşamazsın. Onun için şair demiş ki, ibadet eşiğine kim ki bir gece baş kodu, dostun lütfu açar ona elbette bin bir kapı.